Gel. Bu hırsız acayip.
Dur dur dur, karıştırma. Karıştırma, dur dur dur.
Yalçın'ın sigarasını çaldı biliyor musun?
Dur karıştırma karıştırma dur.
Gel. Kalemi çalaya gidiyor ya gel.
Ulan harbi çalıyor lan.
Hırsız lan bu hırsız karga.
Lan hırsızı yakalayın hırsızı.
Gel. Aha.
Yakalayın hırsızı.
Ha, gel. Ha, ha, gel. Ha, ha. <laughs> Tut. Tut. <laughs> Çalamayız da bunu.
<laughs>
Getirecek onu ağzına ağzına getir. Getir buraya kahvaltı.
Lan götür lan, gel buraya. Ulan ağzına aldı götürüyor lan. Şşş. Lan bırak. Lan götürdü.
Gel buraya. Gel ulan at hırsızı.
<laughs> Lan hırsız ya.
Gel getir buraya. Gel. Aha. Aha.
Götürdü lan.
Aha. Gel buraya.
Ulan hırsız çaldı lan.
Getir buraya topu. Çabuk. Ya getirsene.
Tutamıyorum. Geliyor. Karga hırsız, normalde kargalar hırsızdır abi ha.
Acayip bu at hırsızı ya bize gelip sataşı limanda. Ya delmeyesin onu. Bak kaç lira diyor param var diyor.
Şşş, parasını ödemedin kardeş. Lan şş, kardeş parasını ödemedin parasını.
Getir, getir. Getir.
Şşş, lan parasını ödemedin lan. Lan parasını ödemeden gitti iyi mi? Aha attı oraya.